Merhaba dostlar, sizlerle bugün beraber dostlar bu videoda ne yapacağız? Sizlerle bugün dostlar yine yapı yapacağım. Manga yapacağım. Sizlerle bugün beraber tuğladan ev yapacağız dostlar. Gezince tuğladan sizlerle bugün bir ev yapacağım. Zaten ben tüm tuğladaki evde bütün malzeme hepsini bulduk zaten geçen videoda. Almıştım hepsini, yapmıştım. Zaten benim evse şey demiş, şeye koymuştum onları, fırındaki evleri falan koymuştum. Sizlerle bugün beraber tuğladan ev yapacağız dostlar. Kendi çabamla bir şeyler yapıyorum. Kendi çabamla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O balıkçı evi için üstüne çok güzel bir desenli bir şey yapacağım. Onun birisine yardımcı oldu. Bana da destek verecek. Ne yapsam dedim. Ondan sonra oraya güzel bir deniz feneri yapacağım. Bir üst bir konu. Ama evet, onu korsan yapacağım. Korsan bunlar çok kolay olacak zaten. Zaten lavımız da var. Lav da var bir yerde. Bir yerde zaten. Oraya güzel bir su döktük mü benim için çok güzel bir şey olacak yani. O su yani video dışı yapacağım bu işi. Benim vantilatörüm aşağıda kullandığım şey var. Evet. Zaten kapı gözükmüyor. Kapıyı yapmadım. Ben gözükeyim dedim. Devam abi. Evet. Öyle bir de yine girdim, girmeden şöyle şey yaptım. Girdim bir şöyle köylü yedim. Buradan şey aldım. Buradan bunları aldım. Şu ben patatesi, şu patatesi elmayı tarım bölgesine koymak lazım istiyorum. Tarım bölgesi olsun burası. Gördüm, makas yaptım biraz kendime. Kendime makas da yapmıştım kendime. Makas da yaptım kendime şimdi. Makas yapmışım. Şey de yaptım. Video başlamak önce bir makasım olsun dedim. Dostlar gördüğünüz gibi bunlar benim şöyle de makasımı şuraya koyacağım. Gördüğünüz gibi şimdi bunları gördüğünüz mü? Bunlar benim tuğlalar. Şimdi tuğlada ben evet de şey çevireceğim. Gördüğünüz tuğlalar lazım. Çoğu tuğla bunlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü tuğlamız var. Buradan güzel bir ev yapacağım şimdi. Evi de ama evet tarlanın. Tarla bu da evin içerisinde yapacağım onu da. Tuğlayı da evin içerisinde yapacağım. Gene yağmur yağıyor. Ben yağmur bölgesine düşmüşüz anlaşılan. Evet ki G moda girmiş. Şimdi G moddan bir şeye baktım da. Bir şeye bakmıştım da G mod 13'e girdim. Şimdi evi hangi tarafa yapacağım? Evi toprak tarafına yapmak istiyorum. Buraya yapmayacağım. Buraya daha sonra bir şeyler yapacağım. Bunu ise şimdi yapmayacağım. Ne? Kömür almam lazım. Orada demir var. Onu ise şimdi yapmayalım. Şimdi bakalım. Şimdi Ben elbette tuğladan evleri seviyorum. Tuğla evleri benim hoşuma gidiyor. Tuğla evler falan benim hoşuma gidiyor işte. Ne yapayım? Benim de tuğla evler hoşuma gidiyor derim. İç işinden çıkarım. Pardon, kusura bakmayın. Şimdi güzel bir şekilde yapacağız. Aynen bakalım yapalım. Küçük mü olacak, büyük mü olacak bilmiyorum. Ha, böyle. Küçük de olabilir dostlar. Büyük de olabilir. O kadar büyük yapmayacağım zaten şey çatısını o kadar büyük yapmayacağım. Şöyle. Yetmezse G modu alacağım, haberin olsun. Alacağım yani, G mod alacağım. Ama niyetim var. Vallahi yetmezse G modlu alacağım valla. Evet, G moddan alacağım dostlar, haberiniz olsun. Şimdi G modu alacağım. G moddan şimdi alacağım ki alma niyetim var hem. Tamam, alacağım şimdi G moddan alacağım. Arkadaşlar G mod kullanacağım seride, haberiniz olsun. Bulamadım eşyaları. Bulamadım eşyaları. Gider alacağım. Bulamadım, biliyorsun ki ben kale sorunu şeyde yaptım. G modda yaptım, biliyoruz zaten. Niye o kadar ben taşı bulamam. Yani o kadar taşı bulamam. Ben arkadaşlar G mod yapacağım, haberiniz olsun. Zaten bu seri artık fazla sürmeyecek. 40 falan sürecek. Tabi bu ay bunu çeksek zaten. Bu ayda da 40 bölüm yaparız zaten bu oyunu. 40 bölüm olsa bu seri bitecek. Haberiniz olsun. 40 bölüm yeter dedim bu oyun için. Yeter bu arada dostlar. Her şeyin bir sonu olması lazım oyunlarında. Biliyorsun zaten. Biliyorum zaten ben bir oyunu bitirdim zaten kanalda, biliyorsunuz zaten. Hangi oyunu bitirdim biliyorsunuz. 70 bölümlük bir oyun yaptık. Onu ben bitirdim kanalda artık. Yeter dedik. Bu da öyle oyuna. Oyunu silmiştim bilgisayarı, bir yükleyeceğim diye silmiştim. Oyunu hatta silmiştim yani.
Yani <clears throat> tuğladan böyle evler yapacağım. Tamamdır. Kusura bakmayın aldım ya, kusura bakmayın, Game Mode'dan aldım da kusura bakmayın. Bilgisayarım daha çok topladık he. Bak gene yetmeyecek he. O zaman şöyle yapacağız. Nasıl yapacağım bunu da şöyle yapacağız o zaman. Şimdi kusura bakmayın aldım dostlar, kusura bakmayın almak zorunda kaldım. Dediğim gibi işte yapı yapmaya devam ediyorum kendi çabamla. Ne yapayım, onun için Game Mode'dan aldım yani. Kusura bakmayın. Aha. Evet gene yetmedi dostlar. Şimdi dostlar dediğim gibi oldu evim. Kusura bakmayın biraz şey oldu. Biraz Game Mode'dan aldım. Kusura bakmayın. Şimdi kusura bakmayın dedim zaten dostlar. Ya ben bak kaleyi de ben şeyde yaptım zaten, biliyorsunuz zaten kaleyi de ben şeyde yapmıştım. <coughs> Nedir o? Şeyde yaptım zaten kaleyi de biliyorsunuz.
Şimdi olsun. <clears throat> Kaleye elbette şeyden yaptım ben. Şimdi. Şimdi ben geleyim bu camı alayım. Camlayalım orasını. Bir cam alayım şimdi dostlar. Yani tuğladan ev bu olurdu. Başka şeyden de evler yapacağım. <clears throat> Başka bir taştan da ev yapmaya niyetim var. Yani. Evet, benim kediler. Orada şeylerim var. Evet. Bunu almıştım, yok etmemişim hala. Ederim bunu ben, yok. Pembiş cam. Tamamdır. Bunlar lazım olur. Ben de başta yatak <clears throat> ben de yatak kalmamış anlaşılan. Ben de anlaşılan yatak falan kalmamış. Yatak yok anlaşılan bize ya. Yokmuş bize yatak ya. Bize 3 gün bırakmamışız değil mi? Ha, beyaz yün. Varmış ulan. Olur şimdi. Kusura bakmayın, biraz Game Mode'dan aldım. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın dostlar, biraz Game Mode'dan aldım. <clears throat> Ben de şimdi özür dilerim hepinizden. Şey için yani ben sandım ki gerçek sandım ama meğerse yetmemiş. Kusura bakmayın dostlar. Kusura bakmayın. Benim hata yetmeyeceğini bilmiyordum. Yeteceğini biliyordum. Meğerse yetmemiş hatta. Ben sandım ki onu geçeceğini sandım. Hatta yetmiş ya. Şuraya bak. Bakalım burada var mıdır? Bunlar da yoktur zaten. O da benim balığım. Evet, şöyle uyanık. Sandım ki ben geçeceğini meğerse yetmemiş. Ben daha sonra zemini yaparız ya. Zemini ben yaparım. Zemin lazım olursa zemini yaparız. Yani bu taştan da yapacağım hep. <laughs> Evet. O taştan da ev yapmaya niyetim var. Zaten burada bu taştan evim var zaten bir tane. Benim ayarsız da benim nasıl bir matematik varsa ayarsız bir şekilde ev yapıyorum vallahi bazen. Vallahi yapıyorum ha. Bari şurasını bir zemin kaplayalım da sonra zemin kaplayalım şurasını bari.
Bak gene ya ben ne ayarsız bir adamım ya. <clears throat> Bir dakika dostlar. Pardon. Şöyle biraz yemek yapacağım. Kusura bakmayın, şöyle burada koyacağım. Kusura bakmayın yani. Yani kusura bakmayın dostlar, bazen Game'de çıkıyorum, keşke evi Game'de yaptım. Ben keşke tuğlada eve keşke Game'de yapsaydık bari. Vallahi hiç haberim yok vallahi. Ben biraz iki toplasam iyi olur vallahi. Vallahi ben biraz iki toplasam iyi olur vallahi. Bak gene yetmedi. Ay tüküreceğim vallahi. Vallahi ben hepsi tamamlayayım da geleyim bari. Evet dostlar, geldim evi tamamladım geldim de. Ben anlamadım o kadar biz pardon alt tab yaptı yani o oyun yeni alt tab yaptım. Yani ben ne kadar ayarsız bir adamım bilmiyorum. Yapı konusunda ya. Sandım ki ben 4 tane blok <clears throat> tarla için geçecek sandım. Tarla demişim. Şey için geçecek sandım ama yetmedi. Kusura bakmayın, hata biraz bende. He, biraz şey Game'da çıktım, kusura bakmayın. Ama sizin için özür dilerim tekrardan, kusura bakmayın dostlar, biraz game moda girdim çıktım. Yani hepinizden kusura özür dilerim, kusura bakmayın, biraz game moda girdim çıktım yani. Yani tuğlalar böyle oldu. Biraz ben biraz büyük yaptım sanki değil mi? Biraz küçük yapsaydım orta boylu. Oldu, bir eşek kadar yapıyorum evleri. Ondan sonra böyle şey ediyorum değil mi?
Değil mi? Ondan sonra bir tane de ev yapacağım, böyle işte taştan falan ev yapacağım. Bu şu 28. bölüm oldu. Yani zaten bir adam bakalım bazı kişi izlemiyor yani Minecraft videosu izlemiyor. Ondan sonra Dilat'tan ev yapacağım. Yani Dilat taşının ev yapacağım. Ben bu taşı da çok seviyorum. Ben hazır şimdi görmüşken ben de şunları toplayayım bir. Ben kömürü toplamadım ya. Topladım. Allah Allah. Toplamadım ben kömürü. Sanki toplamadım ha. <clears throat> Ya ondan sonra Dilat'tan taş yapacağım. Dilat'tan evle yapmayı niyetim var. <clears throat> Ya şimdi biliyorsun tuğlayı biraz bazı mesela bulmak zor oyunda. Hatta Minecraft'ta zor. Ben şey dedim, hesapladım. Ulan dedim bu kadar tuğla ev yeter bize dedim yani. Ulan dedim bize bu kadar. Evdeki hesap çarşı uymadı. Üf, faillik gene. Şey dedim yani. Evet. Burayı şimdi alacağım. Ya şey düşündüm ben. Nasıl diyeyim size? Ya öyle olur sandım öyle. 4 tane işte şey 4 tane kilometre ev olur dedim, olmadı ben sana. Ben şu depodan taş alayım da bari. Tuğladan ev yaptık derdi. 20 dakikalık video olsun, biraz konuşuyorum, biraz sohbet edelim dostlar. Şurada yine zaman sohbet ediyoruz. Yani ben biraz ayarsız ev yapıyorum bazen. Bak bu evi ayarsız yapmadım. Bu evi düzgün yaptım. Niye? Tattan vardı yeterince. Tatlı topladık. Bak kum taşı bulmak çok kolay bu da bak. Bakın biliyorsunuz ki bu da kum bulmak çok kolay. Onu ben onu oradan kaldıracağım hepsini oradan. Bunu depoya taşımam lazım. Dediğim gibi bakın. Bunları hepsini ben almıştım. Onu oradan şimdi alacağım onların hepsini. Gördüğünüz gibi ne gördüğünüz sandıkta ben hepsini buraya taşıdım. Ara ben bunları alıyordum. Ben bunları buraya koymuşum. Bunları alacağım da. Bunları ben tamir etmem lazım. Edeceğim bunları. Bakın gördüm hepsini bunları buraya koymuşum. Alacağım bunları bir ara. Gördüğünüz bunları ben ne için aldığını göstermiş. Ben alıyorum ama sonra yok etmeyi unutuyorum. Allah yok etmeyi unutuyorum vallahi ondan sonra öyle. Aha. Koyarsın şuraya. Şunu da şuraya koy. Toprağı da buraya koy. Zaten bundan gerisiz zaten. Ben bunları çok gerisiz yapmışım. Baksana neden acaba bilmiyorum. Çok gerisiz yapmışım. Evet.
Lan. Bizim camlar bir üst katta değil mi? Bizim camlar bir üst kat dedi sanki. Evet, camlarımızı alayım. Kusura bakma, biraz game mode'a girdim. Kusura bakmayın, ne yapıyorsun? Gerekliydi. Lan. Bunu bizim camlar üst alt kat mı üst katta mıydı? Hah. Tam buradaymış. Burada bir depo 3 katlı değil mi? Depoya bak benim depoya maşallah. Depoda her alttan şey var. Bak kum ve cam. Dur bakayım bunların içinde ne var? Tamamdır. Sen iste bakayım demir. Bir de demir ver. Dediğim gibi işte burada kömürüm var. Kömür topluyoruz. Eşek kadar kömür topluyoruz. Dediğim gibi işte 20 dakika oldu. Kusura bakmayın biraz game oldu. Hepinize özür dilerim şimdiden. Özür dilerim ya, yani kusura bakmayın ya. Ben hesaplamayı biraz yanlış yapmışım hesaplamayı. Hem de size gene madeni göstereyim. Madeni görmeyen madeni de göstereyim biraz. Madeni görmeyen madeni de göstereyim. O kömürü alacağım hepsini. Kafeye takmayı alacağım ben. İşte bu taştan toplayacağım bu sefer. Gördüğünüz gibi. Bu sefer bu evden yapacağız. Bu sefer bu taştan yapacağız. Bu taştan bu bol toplayayım ben bir. Işık ateşim var. Gördüğünüz gibi ben o madeni genişleteceğim. O başka kapıyı açıyor. Ben o madeni genişleteceğim. Bak geçen bir dostlar biliyorsunuz ki ben bir madeni düzenlemiştim. O şu güzel oldu. Bak geniş geniş duruyor işte. Bu taraf da böyle duruyor. Bu tarafı ne yapsam bilmiyorum ya. Bu tarafa da böyle el atsam acaba bu tarafa. Bu tarafta güzel el atsak mı acaba şu tarafa filan. Bu tarafa da. Aslında güzel olur valla. Hem de mis gibi olur. Şimdi bu 20 dakika bir de çabuk editlenir. Ben çabuk atılır. Bir saatte atılır ya. Bir saat olmaz hem de. Düşük video çabuk atılıyor da YouTube'a. Çabuk atıyorum. Anam demir. Alacağım onu şimdi. Şimdi ok varmış bu da. Bu da şimdi hemen şey. Ah çakmak. Çakmak taşı. Ha ben kendim ok diyeyim ya. Ok bana lazım olur. Ok bana lazım olur. Ok olmaz. Barut da var. Bu arada sana yatağım var. O madeni ben nereye çıkacağını hiç bilmiyorum vallahi, biliyor musunuz? Öyle o madeni ben nereye çıkacağını hiç bilmiyorum vallahi o madeni. <laughs> Vallahi hiç bilmiyorum. Bakın gördüğünüz benim kediler.
Evet dostlar, ben ne olsun dedim. Şimdiden videoyu beğenmek için videoyu yapmayı, Instagram hesabı takip etmeyi unutmayın dostlar. Hepinize şimdi kusura özür dilerim. Biraz game moda girdim, kusura bakmayın. Abi sen şimdi yazıyorsun niye game moda girdin? Bak, açıklarım size. Ben ayarsız yapıyorum bazı şeyleri. Yok, ayarsız yapıyorum hatta yani. Böyle yapacağım. Taştan ev yapmak kolay. Taşı çok bulursun. Ama tuğla bulmak için tuğladan malzeme biraz zor bulunuyor. Oyna yani. Bataklıyı çabuk buluyorsun, kömürü çabuk buluyorsun, demiri çabuk buluyorsun. Ama işte tuğla işte kili bulmak çok zor oluyor Minecraft. Niye? Bazı belli bölgeler oluyor ya işte. Bataklık bölgesinde daha çok olur, bilmiyorum, kum bölgesinde daha çok olur. Biliyorsunuz şeker kamışı sadece kumda yetişiyor oyunda. Değil mi? Şeker kamışı yetişir. Yani biliyorsunuz ki tohumlar sadece şeyde ekiyor işte, toprakta ekiyor. Zaten biliyorsunuz zaten her şeyi. Yani ben de bazı şeyi bulamadığım şeyleri buluyorum işte. Ben gene kil bulsam iyi olur. Ben gene kil olarak çıkarım gene. Yani adam ben sandım ki 4 tane şey yeter sandım ben. Ama meğerse yetmemiş. Sandım ben geçecekti. Uyu bakayım sen bir isteyeceğim. Gördüm giydim biraz. Çıktım, kusura bakmayın. Bir tepemdeki kim? Heh, Nescafe'ymiş. Bunlar benim kedicikler. Sütü köpüklü. Simit, Gumball'la Nescafe. Bunlar bizim önceki kediler. İlk kediler bunlar bizim. Şimdi de 4 tane kedimiz daha var. Bizim yaramaz kediler. Ben başka kedi daha koyacağım evin içine. Ama kedi için ayrı bir bölge yapacağım vallahi. Yaparım vallahi. Kedi evi yaparım vallahi ben. Kedi evi yapacağım vallahi günden. <laughs> Yaparım ya. Kedi evi yaparım, kedi evi. İsmi güzel bir kedi evi. Evet dostlar, ben de bu kadar. Şimdiden videoyu beğenmek için video yorumumu Instagram hesabı takip etmeyi unutmayın dostlar. Ben çok önsüz kalmayın.